Özel Harekat Şube Müdürlüğümüz emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Müdürüm.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ ol.
Kahraman Özel Harekat merhaba. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat. Kahramanlarım, beni rahatla dinleyin. Bugün günlerden mübarek cuma. Ne demişti şair? Aylardan Ağustos, günlerden cuma. Gün doğmadan evvel iklimi Rum'a. Bozkurtlar ordusu geçti hücuma. Yeni bir şevk ile gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Özel harekat kursuna gittik. yirmi beş yıl önce. Sizler gibi genç, daha bıyıklarımız yeni terlerken Şehit Fethi Akyüz mikrofonu eline aldı. Ve bize dedi ki, Kürşat'ın narasıyla indik Tanrı Dağı'ndan. Ruhumuzu kandırdık Orhun Irmağı'ndan. Bu ırmaktan içenin yürekleri tunç olur. Türkiye kefen biçenin ölümü korkunç olur. Biz bu dizelerle büyüdük. Daha sonra mezun olduk, aldık sırtımıza M on altıyı, dağ bayır gezdik. Şahballı'yı dinledik. Şahballı bize şöyle diyordu. Karlı dağların ardından yâre doğru yürüyorum. Yunus'un feyiz aldığı yere doğru yürüyorum. Neydi bizim yarimiz? Bizim yarimiz şehadetti. Şehadete yürüyorduk. Bizim yerimiz neydi? Cennetti. Cenneti özlüyorduk. Ve bugün sizlerin burada, Adıyaman'ın bu dağlarında attığınız adımlardan titreyen teröristler korku içinde, panik içinde hata yaptılar. Hata yapmalarını bekledik. Ve ne oldu? İki tane hainin ölümü korkunç oldu. Biz o gün dört arkadaşımızı şehit verdiğimizde evimiz